Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemi, yepyeni bir Galatasaray transfer gündemi. Yine birlikteyiz. Konuşacağımız konular var, çok merak edilen konular var, çok yorum geldi. Biliyorsunuz çok hareketli bir gündü. Ben size Facebook, Instagram, Twitter ve topluluk üzerinden bilgileri aktarmaya çalıştım elimden geldiğince. Yayını bu saate bıraktım çünkü sevgili Can Bedel'in, Taktik Manya'dan sevgili Can Bedel'in kanalına konuk oldum. Oradan da programı seyredebilirsiniz. Çok güzel bir program oldu. Burada artık kendi alanımızda sizlerle merak edilenleri konuşalım. Ama onun öncesinde anonsumuzu yapalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve ek olarak Twitter hesabımı açıklama kısmına bıraktım videonun. Oradan bana Twitter'dan destek olabilirsiniz diyelim ve gündeme başlayalım. Başlamadan önce bir tane kardeşimiz dün 3 tane isim sormuş, işte Benzema vesaire konuşulan gündeme gelen isimlerle alakalı. Bugün konuşacağımızı söylemiştim ancak sıcak gündem var şu anda. Bunları konuşalım, daha sonra müsait bir vakitte onlarla ilgili yani bir şey var mı yok mu ki zaten çoğu pek gündemde olan isim değil. Onları da konuşuruz diyelim. Öncelikle Sacha Boey ile ilgili başlayalım. Sacha Boey süreci Galatasaray İstanbulspor maçı esnasında sıcak gelişmeler yaşanmaya başladı. Karşılaşmanın ardından toplantı yapıldı. Hatta biz basın mensupları olarak bekledik yöneticileri stadyum çıkışında. Size oradan teyitli bilgi olarak aktarmıştım son durumu. Okan Hoca gitmesini istemiyor demiştim Sacha Boey'nin. Yönetimden de bu arada veto vardı. Çünkü onlar da kan kaybetmek istemiyorlardı ancak gelen yanıt şuydu. Götürmek istiyor menajeri. Evet, 30 milyon eurodan aşağı bırakmayacağız. Ve burada Galatasaray yönetimini gerçekten tebrik ederim. Demek ki daha önceki transfer süreçlerinden bir ders alınmış. Biliyorsunuz hani Zaniolo olsun, Marcao olsun. Marcao dönemini hatırlayın. Marcao'nun gittiği dönemi. Sevilla'ya gitmek istiyor diye oyuncu orada Monchi'nin iknalarını hatırlıyorsunuz. Yani 20 milyon eurolara gidecek adam kaça gitmişti? Galatasaray bu sefer tuzağa düşmedi. Menajeri her ne kadar götürmek istese de Boey'i, Boey ve menajeri Bayern Münih ile el sıkışsa bile Galatasaray yönetimi tuzağa düşmedi. Ben 30'dan aşağı bırakmıyorum dedi. Uçaklar gönderildi, saatler belirlendi. Fakat Galatasaray yönetimi Sacha Boey konusunda geri adım atmadı ve sonunda istediği 30 milyon euroyu aldı.
Burada tekrar söyleyeyim, Galatasaray yönetimini tebrik ederim. 30 milyon euro karşılığında artı bir de tabii ki de başarı bonusları var. O konuyla alakalı da bu arada saat akşam 10 civarı başarı bonuslarıyla alakalı hala görüşmeler devam ediyordu. İşte şampiyonluk bonusu olsun, onun yanı sıra oyuncunun milli takıma gidişi, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu vesaire, bunların üzerinden hangi kriterde ne kadar bonus gelecek, bunların hepsiyle alakalı akşam 10'da hala görüşmeler devam ediyordu. Onu net bir şekilde tekrardan altını çizeyim ve Galatasaray aldığı 30 milyon euroyu aldıktan sonra gayet kafası rahat bir şekilde bu transfer sürecini yönetti. Sacha Boey artık Bayern Münih'in oyuncusu. Oyuncu bugün şu an yeni girdiğimiz gün içerisinde Almanya'ya gidecek. Sacha Boey'e yeni yolunda başarılar dileyelim. Yani müthiş bir transfer işi. Rekor, Türkiye rekoru şu anda Sacha Boey 30 milyon euro net rakamla Türkiye'nin en pahalı satışı Sacha Boey oldu. Güzel bir karakterdi. Yani geçmiş süreci hatırlarsınız. Oyuncu takımdan gönderilecekti. Dubois sakatlandı, Omar sakatlandı. Kader mi dersiniz, şans mı dersiniz, azim mi dersiniz, başarı mı dersiniz ya da hepsini bir araya mı getirsiniz? Sacha Boey aynen öyle bir hikaye yazdı Galatasaray'da. Vallahi Galatasaray'dan aldığı para anasının ak sütü gibi helaldir. Ben Sacha Boey'i gerçekten çok beğeniyorum. Umarım Bayern Münih'te de başarılı olur diyelim ve şimdi diğer transfer konularını konuşalım. Şimdi Boey ile alakalı bir hareketlilik vardı evet, ancak hani sağ bek konusuyla alakalı da mesela bir yeni isim atıldı ortaya. Hatta şunu söyleyeyim, Twitter'da öğlen saatlerinde transfer bitti diye duyuran bir takım Twitter duyumcuları bile oldu. Lorenz Assignon, kendisi Rennes'in oyuncusu, yeni Sacha Boey vesaire. Yani bu tip olaylar farkında mısınız? İnanılmaz derecede PR'lar yapılmaya başlandı. Ve işte sosyal medyada bir takım takipçisi olan fan hesaplarının bile ya işte bu yeni Sacha Boey, mesela Locko için de aynısı yapıldı ve ben Locko'nun Boey kriterinde, yani farklı bölümlerde oynuyorlar ama Boey kriterinde o tamamlıkta bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Locko'yu da konuşacağız bu arada sol bek transferiyle alakalı, ancak bu Lorenz Assignon'la alakalı herhangi bir anlaşma yok. Onu baştan söyleyeyim ve bu Twitter'da şunun da üstüne bastıra bastıra söyleyeceğim. Sami Yen haberden sonra bir özentilik, bir furya, bir ben de transfer duyumcusu olayım, anonim, profil resmi bile olmayan, ne ödüğü belirsiz tipler, takipçi kasmış tipler transfer duyumculuğuna soyunmaya başladı ve Galatasaray taraftarının duygularıyla oynuyorlar.
Atıyorlar bir isim ortaya, nasıl olsa yarın olmayacak. Kimse tanımıyordu zaten kim olduğunu bilmiyor. Yani bu tiplerin önünün kesilmesi gerekiyor artık sosyal medyada. İnanılmaz derecede bir ön plana çıkma çabası, Twitter'dan para kazanmaya başlandıkça artan bir hesap sayısı. Ben artık yani bu tiplerle alakalı tepki göstermek istiyorum burada. Sami Yen Haber ilerledi gitti diye oradan, ki bu arada çocuk güzel işler de yapıyor. Sami Yen Haber ilerledi gitti diye saçma sapan tipler çıkmaya başladı ya Twitter üzerinden. Neyse, Assignon'la alakalı şu anda netleşmiş bir durum yok. Peki ne kadar isteniyor, oyuncunun görüşüne, bunların hepsini konuşalım. Kulüp Rennes 14 milyon euro istiyor. Bunu bir kenara koyalım. İkincisi, oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Çünkü zaten ayrılma gibi bir niyeti vardı kulübünden devre arası transfer döneminde ve Galatasaray'ın ilgisi oyuncunun dikkatini çekti. Fakat burada olay, Sacha Boey'den gelecek rakam zaten 30 net, %15'ini Rennes'e vereceksin. %15'ini verdikten sonra zaten sen Bankalar Birliği'ne gideceği için para, onun yarısını alacağın için burada senin eline geçecek para zaten 12 milyon euro civarı bir şey. 14 milyon euro. Hadi diyelim ki oyuncunun ısrarı var vesaire. Pazarlıkları ilerlet, oyuncu rest çeksin. En kötü diyelim ki bu transferi 8'e düşürdün. 8 milyon euroya bu transferi bitirirsen hadi gene okey. Ancak şimdi Galatasaray'ın Boey'den gelecek o kasasına girecek 12 milyon euro civarı rakamı 14 milyon eurodan 12'ye düşürdün. 12'sini de böyle bir transfere yatırması zaten büyük bir mantıksızlık. Galatasaray şu anda gelecek sezonu da düşünerek transferde bir hareket ediyor. Yerli sayısını arttırmak istiyor çünkü gelecek sezon yabancı kısıtlamasındaki durumu biliyorsunuz. İlk 11'de durum rahatlasa bile 2 tane yabancı eksiltmeniz gerekecek ve Galatasaray bu yüzden Rıdvan Yılmaz transferine önem gösteriyor. Bradley Locko için de mesela aynı rakamlar söz konusu. 8 milyon euro artı bir sonraki satıştan pay olarak kapıyı açtılar. Zaten isteksizlerdi. Bu rakam geldi kendilerine başka bir kulüpten. Bu sefer hadi 10'a çıkalım, 12'ye çıkalım. Böyle böyle ilerlettiler. Çünkü oyuncuyu göndermek istemiyorlar Bradley Locko'da. Yani Bradley Locko şu anda Galatasaray'ın gündeminde olabilecek ve öyle işte ucuz rakamları alabileceği bir topçu değil. Ve ben Galatasaray'ın şu anda 10 milyon euro, 12 milyon euro bu tip ne sağ beke ne de sol beke para vereceğini düşünmüyorum.
Rıdvan Yılmaz'ın önemi burada yerli olması, bilindik bir oyuncu olması, yaşının küçük olması ve onunla alakalı da son durumu paylaşalım. Rangers Teknik Direktörü Clement demişti ki ben yeni bir sol bek almadan Rıdvan Yılmaz'ı bırakmayacağım ve bu sebepten dolayı Rangers'ta sol bek arayışları başlamıştı. Bir aksilik olmazsa, bir pürüz çıkmazsa Apoel'de kiralık olarak forma giyen Fluminense'li Jefte ile anlaşma sağladılar. Ve bu durumda Rıdvan Yılmaz'ın Galatasaray'a yolu bir tık daha açıldı. Ben önümüzdeki günlerde Rangers'ın son anda bir karar değiştirmediği sürece Rıdvan Yılmaz'la alakalı artık işlerin tamamlanacağını düşünüyorum. Rıdvan Yılmaz hala Galatasaray'ın bir numaralı sol bek adayı. Acuna ismi çıktı fakat Acuna ile alakalı ben herhangi bir bilgi alamadım. Acuna ismiyle alakalı bir bilgim yok. Rıdvan Yılmaz'la alakalı söyleyebilirim. Rıdvan hala Galatasaray'ın bir numaralı sol bek adayı. Rangers taraftarı tarafından bir tepki var. Rıdvan'ın bu satış süreciyle alakalı. Son anda vazgeçmezse Rangers, çünkü oyuncudan da artık verim almaya başladılar. Güzel de bir performans gösteriyor. Bir vazgeçiş olmazsa, bir pürüz çıkmazsa 1-2 gün içerisinde ben artık Rıdvan Yılmaz transferinin tamamlanacağını düşünüyorum. Galatasaray bir sağ bek, sağ bek konusuyla alakalı da konuşalım bu arada. Kimler peki daha ciddi adaylar? Assignon için istenen rakamı söyledim. Yani çok düşük, Galatasaray'ın verebileceği seviyelere para, bonservis düşmezse Assignon'la alakalı olumlu bir gelişme yok. İstenen rakam hala 14 milyon euro. Galatasaray'ın burada acil durum kapısı Dubois. 300 bin euro demiştim en sonki yayında. Yani 300 bin euro ödeyerek Dubois'ı Başakşehir'den geri alabilirsiniz. Şimdi adamlar da haklı, sezon sonuna kadar sözleşmesi var ve doğal olarak diyorlar ki opsiyon yok. Bizim ilk 11 oyuncumuz, biliyorsunuz Başakşehir çıkışa geçti. Küme potasına kadar düşmüşlerdi. Göndermek istemiyorlar. Pek alabileceğimiz bir para verin bize, o zaman olur kafasında Başakşehir Kulübü. Dubois acil durum kapısı. 2 Zeki Çelik. Diğer isimle Assignon'la alakalı herhangi bir olumlu gelişme yok. Ben hala Dubois ve Zeki Çelik'i daha önde görüyorum. Hatta Dubois'ı bu devre arası transfer döneminde, Zeki Çelik'i sezon sonunda görüyorum. Sebebinin tekrardan altını çizeyim bu Zeki Çelik ve Rıdvan Yılmaz'la alakalı. Gelecek sezon yabancı sayısı düşüyor. 2 yabancı göndermek zorundasınız. Bunu tekrar tekrar söyleyelim. Şimdi Tete, Barış Alper Yılmaz, diğer çıkan iddialar.
Tete ile alakalı menajeri oyuncunun kulüp içerisindeki rolünden pek memnun değil. Kendisine kulüp bakıyor. Genellikle işte o haberi görmüşsünüzdür Sporsel'de de Safa Kaan'ın haberini. Fransa olsun, Rusya olsun bu pazarlarda oyuncusu için takım bakıp Galatasaray için teklif toparlıyor. Ancak Okan Hoca takımda daha ayrılık istemiyor. Bunu Tete için de söylüyorum, Barış Alper için de söylüyorum. Yani onlar için ayrı da Barış Alper için. Geri kalan isimler için söylüyorum ve Avrupa listesine 3 isim yazabileceksiniz. Berkan Kutlu sağ bek, sol bek. Berkan Kutlu'yu dışarıda bırakmak zorundasınız. Eğer farklı bir isim alırsanız Galatasaray gelecek sezonu düşünerek de planlama yapıyor. Kamada gibi isimler, Paşaliç konuşuluyor biliyorsunuz. Paşaliç için sıcak para geldi. Bonservis istiyorlardı ancak Galatasaray için 1 Şubat'tan sonra çok büyük bir fırsat transferi olmadığı sürece ben 1 Şubat'a kadarki sürecin sağ bek ve sol bek transferleriyle kapatılacağını düşünüyorum. 1 Şubat'tan sonra artık büyük bir fırsat transferi gelirse bakılabilir. Fakat şu anda Okan Hoca zaten kadronun oradaki derinliğinden memnun. Ndombele'yi vesaire göndermediğiniz sürece hiçbir şey olmaz. Bir transfer yapmazsınız. Oliveira'yı feshedemediniz ve Oliveira diyor ki hani feshedilme durumlarına karşı ben Mart ayında çok iyi bir şekilde döneceğim. Sözleşmemi askıya almayın. Yani Oliveira cephesinin görüşü bu şekilde. Oliveira ile alakalı şu anda bir feshedilme durumu yok. Oliveira'nın da geri döndüğünü varsayalım. Berkan Kutlu zaten geldi. Bakıyorsunuz Eyüp Aydın oynamaya başladı. Eyüp Aydın, Oliveira, Berkan Kutlu, Ndombele, Kerem Demirbay, Torreira. Yani 8'i böyle diyelim hallettiniz. İleri hücum hattında 10 numara eksiğiniz var diyelim. Kerem Demirbay 10 numara oynayabiliyor. Kanat diyelim Hakim Ziyech. Tete ile alakalı çok iyi bir Okan Hoca'nın onay vereceği kiralık transfer teklifi olursa, Okan Hoca onay verirse yine bir transfer beklemiyorum. Çünkü sağ bek ve sol bek geldikten sonra zaten Barış Alper Yılmaz için roller daha serbest. Ziyech, Barış Alper Yılmaz, solda Kerem oynadığı için Zaha'yı sağa atıyorsunuz. İleri hücum hattında zaten çeşitliliği var Galatasaray'ın. Yani ben bir kez daha son kez vurgulayayım. Sağ bek ve sol bek transferi dışında çok büyük bir fırsat transferi olmadığı sürece Galatasaray'ın transfer yapmasını beklemiyorum diyelim. Başka bir isim var mıydı şu anda düşünüyorum.
Boey konuştuk. Boey'nin yerine alternatifleri konuştuk. Acuna, onun yanı sıra sol bek transferi, hepsini konuştuk diye düşünüyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Son 5 gün kaldı. Sevdiğiniz futbolcunun imzalı tişörtünü kazanma şansı yakalamak için. Onun için de gene aynı abone olup videoyu beğenip abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz. Twitter linkimi bıraktım açıklamaya. Twitter'dan da bana destek verebilirsiniz diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.